He?
Tamam. Bunlar sinirlerimi bozdu benim. Tamam mı hayatım? Bunlar sinir, bunlarla ben uğraşacağım ya.
Tabii tabii sen bizi
Gerizekalılarla.
Ya uğraşma bırak.
sen bizi üst üste mi koyacaksın?
Abi, abi, abi bu Kurtlar Kurtlar Vadisi'ni izlemiş bu.
Allah aşkına gariban insanlar ya.
Kurtlar Vadisi'ni izlemiş.
Ve Fo şey, Fobi abi, Fobi abi sen var ya hiç klavye delikanlısın.
Çok etkilenmiş.
Bak ben sana ismimi ve adresimi vereyim, sen gel. Ben ne zaman altı ona göre çantamı hazırlayayım.
Sen, sen, sen çanta falan hazırlama. Sana çantaya falan gerek yok. Tamam mı?
Ehe.
Sen o adresini ver bana. Ben seni aldıracağım.
Abi abi Ankara'nın Ankara'nın Polatlı ilçesi Şentepe Mahallesi, ismim Kemal, soy ismim Metin.
Sen rahat ol. Tamam mı? Gerizekalı.
Tamam mı? Buraya gel, herkes beni tanır. Bir de şey YouTube'a e, Rohan yaz abi, benim kanalım çıkar. Ben bir de YouTuber'ım aynı zamanda.
Aynen bir de YouTuber oldu.
Ne?
Ehe.
Aynen.
Aynen.
Ha, YouTuber oldu.
Ben ehe.
Aynen YouTuber oldu.
Sen YouTuber mısın abi?
He ben YouTuber'ım kardeşim. YouTube'a Rohan yaz, ben çıkarım.
Hadi oradan.
He bir de bulursunuz öyle Rohan yazınca.
Kıyafete bak.
Bak ismimin altında Üstün Fenomen yazıyor.
Dur ben, ben bir kanala bakıp geliyorum abi.
Anukra'yı çıkartmış canım.
He bak bak kanala bak gel.
Yapmış hayatım. Şeyini. Ama bunlar